Şimdi değerli izleyiciler, cumartesi günü yani 1 Ocak'ta 2022'ye girdiğimizde elektrik ve doğalgaza zam geldi. Doğalgaza %25, bir şeylerine daha fazla geldi. Elektriğe %52 ama 150 kW'ı geçince de zam daha da artan hale geliyor. Bakalım ortalama bakın 43 inç, 49 inç televizyon 5 saat çalışırsa ayda 13 kW, 13.7 kW yakıyor. Buzdolabı 24 saat çalışırsa artık 24 saat çalışıyor. 30 kW aşağı yukarı. Çamaşır makinesi haftada 3 defa 10.50 ki bazı evlerde artık 5-6 defa, 6-7 defa açık. Hele çocuklu evlerde 7-8 defa çamaşır makinesi de açılıyor. Elektrik süpürgesi haftada bir kez demiş. Bazı evlerde hemen her gün o açılır bu. Aşağı yukarı 2.40 kW. Bulaşık makinesi haftada 4 kez 17.63. Gene kalabalık, hani 4-5 kişinin yaşadığı bir evde her gün bulaşık makinesi hemen hemen açılır. Ütü haftada 2 kez 41.60. Yani 2 kez diyoruz ama işte bazı evlerde gene her gün olur. Bazı evlerde, çoğu evde her gün olur. Fırın haftada bir kez 15. Klasik 3 ampul günde 4 saat. Zaten 150 kW. Ortalama Türkiye'de bir ev 150 kW'ı çok rahat tüketir zaten. Yani bunu 200-250 falan yapmak lazım. Bunun sınırını. Bir şeyi görelim. Zamlı tarifeyle ne olacak onu bir görelim. Aralık 2021'de bakın elektrik ücreti mesela 150 kW tükettiniz diyelim. 71 lira elektrik ücreti geliyor. Dağıtım bedeli 39 lira. Enerji fonu %1, 0,7 o düştü. TRT payı %2 o da düştü. Onları saymıyorum. BTV %5, 3,56. KDV matrahı 116 ve KDF %20 ile 137 lira tüketiyorsunuz. Aşağı yukarı tüketiliyordu. Şu an 206 lira olacak. Onu da söyleyelim değerli izleyiciler. Hakikaten yüksek bir rakam olduğu görülüyor. 206 lira ki ortalama bir elektrik fazla tüketir. İşte 50 kW daha fazla olursa diyelim ki 103 lira daha fazla ödenecek. Eğer 200 kW olursa yani 183 lira öderken 309 liraya kadar gelecek bu. Yani zamdan önce 137 lira ödenirken şu an 206 lira ödeyecek. Eğer 150 kW elektrik tüketirse bir ev, 200 kW tüketirse de 309 lira. Bu getirilen zamın, yani 150 kW üzerine getirilen zamın 200 veya 250 kW'ın üzerine getirilmesi lazım. Onu söyleyelim. Çünkü elektrik malum her evde şimdi telefonlar, bilgisayarlar sürekli şarj oluyor, telefonlar, fırın çalışıyor, buzdolabı, zaten her şey elektrikle yapılıyor, televizyonlar. Yani ortalama bir ev zaten en az 150 kW elektrik tüketir bir evde. Şimdi normal şu an faturalarınızı alın bakın en az 150'dir. Bazı evler boş olduğu zaman 100, 80, 90 gelir ama bunun yüksek olduğunu söyleyelim. İşte 200 kW olduğu zaman da 309 kW'a kadar çıkıyor. Bunu da bir kez daha hatırlatalım.